Faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak.
on altı Mart'ı unutma, unutturma.
on altı Mart'ı unutma, unutturma. on altı Mart'ı unutma, unutturma.
Halepçe'yi unutma, unutturma.
Halepçe'yi unutma, unutturma. Halepçe'yi unutma, unutturma.
Merhaba. Beyazıt Meydanı mücadelemiz açısından farklı şekillerde anılır. Bugün bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında faşist çetelerin bombalı saldırısı sonucu hayatını kaybeden ve bedenen aramızdan ayrılan yoldaşlarımız için buradayız. Bedenen diyoruz çünkü devraldıkları ve bizlere bırakmış oldukları mücadele aynı ısrarla ve kararlılıkla sürüyor. Bugün bu sokaklarda, bu üniversitenin sıralarında faşist çetelere karşı yürütülen mücadele aynı şekilde devam ediyor. Bu alan demokratik üniversite mücadelesinin kampüsten sokağa taştığı, eşit ve özgür bir ülke mücadelesiyle buluştuğu bir alan. İşte bu sebeple ki Turan Emeksiz, Taylan Özgür ve on altı Mart şehitleri devlet organizasyonlarıyla tam da burada katledildiler. Yapmış oldukları her saldırıdan sonra daha cüretkar bir iradeyle karşılaştılar. Üniversitelileri kampüslerin içine niteliksiz bir eğitime mahkum etmek istediler. Başaramadılar. Bu cüretkar irade bugün online eğitime karşı verilen kitlesel tepkilerde kendisini gösteriyor. Üniversitelileri yan yana bir arada görmek istemiyorlar. Barınma ve ulaşım hakkına yönelik yürütmüş olduğumuz mücadele kendisini sürdürmeye devam ediyor. Kayyum rektör protestoları bugün hala devam ediyor ve bu mücadelenin bir sonucudur. Hatay'da, Antep'te, Maraş'ta, Malatya'da depremzedelere yönelik yürüttüğümüz dayanışma çalışmaları işte bu mücadelenin bir sonucudur. Daha dün tüm bu saymış olduğumuz çalışmaları yaptığı için dokuz arkadaşımız tutuklandı. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Bu saldırılar gençliğe sökmez.
Bugün aynı zamanda bin dokuz yüz seksen sekiz yılında binlerce insanı kaybettiğimiz Halepçe katliamı için buradayız. Geçtiğimiz günlerde Berkin'i andık. Gazi katliamında yitirdiklerimizi andık. Buradan tekrar söylüyoruz, kaç yıl geçerse geçsin, üstünden ne kadar zaman geçerse geçsin, hesap sorma bilinciyle alanlarda olmaya devam edeceğiz. Bu böyle bilinsin ve söz veriyoruz. Beyazıt faşizme mezar olacak.
Beyazıt faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak.
Kaybettiğimiz yoldaşlarımız için herkesi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Alnımıza dalgalanan bayraklar adına, bayraklarda yaşayan ölümsüzlük adına, durmak yok bu koşuda, teslim olmak yok, alt yok dilimizde, dizlerde titreme yok. Kaç güneş sönerse sönsün üstümüzde, hep aydınlıkla yakalayacağız geleceği. Ya şafak sökerken, ya güneş yükselirken, sizin sesiniz olup sizi haykıracağız. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Üniversite öğrencileri olarak kırk beş yıl önce Beyazıt'ta katledilen sıra arkadaşlarımızın öfkesi, otuz beş yıl önce Halepçe'de katledilen, Irak devletine itaat etmeyen Kürt halkının sesi olmak için buradayız. Katliamların hesabını sormak için yan yanayız. Katliamların faillerini yakından tanıyoruz. Çünkü aynı failler bugün de aramızda yaşamaktadırlar. Failler işçileri her ay iş cinayetlerinde katledenler, üniversitelileri geleceksizliğe sürükleyenler. İstanbul Sözleşmesi ile kadınları ve L G B T artıları L G B artıları
Beyazıt
faşizme
mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak.
Kadınlara ve L G B T
faşizme mezar olacak.
L G B T artılara yönelik saldırıları meşru ve cezasız kılmaya çalışanlardır.
Koristan, Jibo faşistan. Beyazıt, Koristan.
Ji bo faşistan!
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Failler dün S G D P'li dostlarımızı komplolar ve hukuksuz iddialarla tutuklayanlardır. Üniversiteliler, devrimciler dün nasıl mafyalara ve çetelere boyun eğmediyse, mücadeleyi büyüttülerse aynı iradeyi bugün sokakta, kampüslerde yürütmeye devam etmektedirler. Herkes iyi bilsin ki üniversiteliler, devrimciler kampüsleri, sokakları doldurdukça mafyalar, çeteler yok olacak, Beyazıt faşizme mezar olacak.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
on altı Mart davası bitmedi. Adaletin peşindeyiz. bin dokuz yüz yetmiş sekizin on altı Mart günü saat on üç otuz, on üç yirmi. Polis komiseri Reşat Altaylı'nın denetiminde bir polis ekibi tarafından dışarıya zorlanarak çıkarılan ilerici devrimci öğrenciler İstanbul Üniversitesi merkez binasından çıkışlarında güvenliklerini sağlayan polisleri on altı Mart günü bulamadılar. Okulun önünde biriken Beyaz, Beyazıt komünistlere mezar olacak, kahrolsun komünistler diye slogan atan faşistler dışında kimse yoktu. Hava kurşun gibi ağırdı. Öğrenciler ön kapıdan çıkıp sağ taraftaki Eczacılık Fakültesi ile okulları arasında yola yönelmişlerdi ki Zülküf İsot adlı Elazığlı bir faşist kahrolsun komünistler diye bağırarak öğrencilerin üzerine ilk bombayı atarken öğrencilerin üzerine Eczacılık Fakültesinin altındaki setten yaylım ateşi açılacak ve ölüm çığlıkları yükselecekti. Katillerden Zülküf İsot kaçarken onu yakalamak için birkaç polis peşine koşacak, polis komiseri Reşat Altaylı bırakın koşmayın emriyle polisleri durduracaktı. Ortalık durulduğunda kırk bir öğrenci yerlerde kıvranıyordu. Bunlardan Hatice Özen, Baki Ekiz, Ahmet Turan Ören, Abdullah Şimşek, Hamit Akıl olay yerinde, Cemil Sönmez ve Murat Kurt kaldırdıkları hastanede hayatlarını kaybedeceklerdi. Katliamı kolay, kolaylaştıran ünlü işkenceci İstanbul Emniyet Müdürü Şükrü Balcı ile Süreyya Sanlı gibi polis şefleri görevlerinde kayıtsız kalmakla Emniyet Amiri Reşat Altaylı öğrencileri dışarıda götürmesi, dışarıda <clears throat> götürmesi gereken noktaya kadar koruması gerekirken üniversite kapısında terk etmekle suçlanmışlar. Ancak on iki Eylül sonrası döneminde mağdurlara haber verilmeden yargılanıp aklanmış, dosya kapatılmıştı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul Barosu Susurluk Komisyonu, Susurluk Çetesi ile ilgili kendilerine gelen bazı belgelerden katliamın karanlık noktalarını aydınlatacak belgeleri bulacaktı. on altı Mart katliamında toprağa düşenlerin dönem arkadaşı avukatlar bu belgeleri değerlendirmek için bir araya geleceklerdi. Katliamlarda, katliamda arkadaşlarını kaybeden avukatlar dava dosyalarını tozlu rafla, raflardan indirecekler, yeni deliller hukuksal ilkesi üzerinden ilk davanın açılışından on dokuz yıl sonra bin dokuz yüz doksan yedide davanın yeniden açılışını sağlayacaklardı. Böylece adalet arayışı başlayacaktı. Saldırının olacağını bildikleri halde hiçbir güvenlik tedbiri almadıkları gibi gerçekleşmesini kolaylaştıran güvenlik kuvvetleri amirleri, saldırganların yakalanmasını engelleyenler, saldırıyı gerçekleştirenlerin kirli bağlarını ortaya çıkarıp bir, bir mahkemeye çağırma, çağrılmaları sağlanacaktı. Reşat Altaylı, Oral Çelik, Abdullah Çatlı, Meral Çatlı, bombayı Abdullah Çatlı'ya veren Yüzbaşı Mehmet Ali Çeviker, Haluk Kırcı, Nesibullah Türker, Murat Bayrak ve on altı Mart'ta Denizlerin Savcısı Baki Tuğ'un aralarında olduğu on bir kişi hakkında on üç Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide suç duyurusu yapılacaktı.
Olayın dış bağlantıları da kısmen ifşa olacaktı. Planlayıcılardan Nasibullah Türker olaydan sonra Almanya'ya Nazi, Nazi geçitli siyah ajanı Ruzi Nazar'ın yanına dönecekti. Ancak bunların önemli bir kısmı mahkemeye gelmeyecekti. Mahkemede bu konuda caydırıcı davranmayacaktı. on altı Mart davası doğrudan bir kontrgerilla davasıydı ve alanında açılan ilk ve tek davaydı. Suç ilişkileri MİT'e, emniyete ve askere kadar uzanıyordu. Her üç kurumda mahkemeye hiçbir bilgi vermedikleri gibi bu yolla en küçük çatlağı süratle kapattılar. Soykırım, katliam, işkembe, işkence gibi insanlık suçlarında zaman aşımı olamayacağı biçimindeki insanlığın hukuki müktesep hakkına rağmen dava zaman aşımı ile bitirildi. on altı Mart davası bitmedi, adaletin peşindeyiz. Halepçe katliamını kınıyoruz. on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizde Irak'ın kuzeyinde Halepçe Kürtlerine karşı düzenlenen soykırımda beş bin Kürt öldürüldü. on bir Kürt, on bin Kürt yaralandı. Halepçe soykırımını kınıyoruz ve yanlarında olduğumuzu ifade ediyoruz. yetmiş sekizliler girişimi, H D K, H D P İstanbul, Karşı Sanat Çalışmaları, Dostluk ve Kültür Derneği DEKADER.
Beyazıt faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak.
on altı Mart'ı unutma, unutturma.
on altı Mart'ı unutma, unutturma. on altı Mart'ı unutma, unutturma.
Halepçe'yi unutma, unutturma.
Halepçe'yi unutma, unutturma. Halepçe'yi unutma, unutturma.
Şimdi Beyazıt Marşı'nı okuyacağız.
Ellerinde kitapları, türküleriyle geldiler. Dalga dalga aydınlık, dalga dalga aydınlık oldular. Yürüdüler karanlığın, karanlığın üstüne. Meydanları zapt ettiler, meydanları zapt ettiler.
Beyazıt'ta şehit düşen, silkinip kalktı kabrinden. Ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Beyazıt'ta şehit düşen, silkinip kalktı kabrinden. Ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Uzaktan duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın, safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgası. Beyazıt'ta şehit düşen, silkinip kalktı kabrinden. Ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını.
Beyazıt faşizme
mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak.
Katillerden hesabı devrimciler soracak.
Katillerden hesabı devrimciler soracak. Katillerden hesabı devrimciler soracak.
Şimdi basın metnimizi okuyacağız. Beyazıt ve Halepçe katliamını unutmadık, hesap soracağız. Bugün Beyazıt katliamının kırk beşinci yılı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yükselen devrimci dalgayı zayıflatmak için düzen halka karşı örgütlü bir iç savaş ilan etti. Devlet destekli faşist çetelerce suikast, katliam, kontrgerilla yöntemleri kullanıldı. İstanbul Üniversitesi'nde devrimci, demokrat, yurtsever öğrencilerin kampüse toplu girişleri engellenmek isteniyor. Toplu halde giriş ve çıkış yapan öğrencilere planlı saldırılar gerçekleştiriyordu. on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Beyazıt'ta yedi devrimci öğrencinin ölümüyle sonuçlanan planlı saldırı tam burada gerçekleşti.
on altı Mart'ı unutma, unutturma.
on altı Mart'ı unutma, unutturma. on altı Mart'ı unutma, unutturma.
on altı Mart günü Süleymaniye'ye gitmek üzere kampüsten çıkışa giden devrimci öğrencilerin Süleymaniye'ye açılan çıkış kapısını kullanmalarına polis engel oldu. Öğrenciler Beyazıt Meydanı'na yöneldi. Kapıdan çıkan devrimci öğrencilerin üzerine bomba atıldı ve kurşunlar yağdırıldı. Saldırı esnasında Beyazıt komünistlere mezar olacak sloganı atıldı. Hukuk ve İktisat fakültelerinde okuyan yedi devrimci öğrenci Hatice Özen, Cemil Sönmez, Baki Ekiz, Turan Ören, Abdullah Şimşek, Hamit Akıl ve Murat Kurt yaşamını yitirdi. Pek çok öğrenci yaralandı. Beyazıt katliamında yaşamını yitiren devrimci öğrencilerin mücadelenin daima devamcısı olacağız. Bu meydanda yitirdiğimiz yoldaşlarımızın hesabını soracağız.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Beyazıt faşizme mezar olacak.
Beyazıt faşizme mezar olacak. Beyazıt faşizme mezar olacak.
on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizde Irak, Halepçe'de çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden bölgede yaşayan Kürtlerin kimyasal silahlarla katledilmesinin üstüne otuz beş yıl geçti. Halepçe semalarından gaz bombaları yağdırılırken arka planda Orta Doğu'da akan bütün kanın ve gözyaşının asıl sorumlusu olan emperyalist devletlerdir. Halepçe katliamı iktidarın tarih boyu direnen halklara dönük yapılan kanlı saldırılarından biridir.
Halepçe'yi unutma, unutturma.
Halepçe'yi unutma, unutturma. Halepçe'yi unutma, unutturma.
Katledilen, kanı dökülen, yurtlarından edilen yüz binlerin hesabını sorma bilinciyle bir kez daha yan yana geldik. İnsanlığa karşı işlenen suçların affedilmez olduğunu buradan bir kez daha Beyazıt'tan yineliyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Yüz binlerin öldüğü, on binlerin soğukta ve aç, çaresiz kaldığı, milyonların etkilendiği altı Şubat depreminin üzerinden bir yıl, bir ayı aşkın bir süre geçti. İhmal, koordinasyonsuzluk ve bilinçli tercihler sonucu yüz binlerce emekçi halk yaşamını yitirdi. İmzalanan imar afları, afet bölgelerini ranta açan Cumhurbaşkanı kararnameleri, denetimsiz inşaatlar ile evlerimizi ve kentlerimizi mezara çevirdiler. Enkaz bölgelerine günlerce gitmeyip insanları sokakta bir başına bırakan iktidar, ses var, devlet yok sözleri yankılanırken Enkazdaki çığlıkları kulaklarını kapadı. Halkın yanında olmayanlar deprem koordinasyon merkezlerine devrimcilerin halkla dayanışmasına engel olmak istediler.
Deprem değil, sistem öldürür.
Bizler bu süreçte devrimciler ile halk arasındaki bağın güçlenmesinden korkanlara, dayanışmaya yolu kapatanlara karşı enkaz altında bırakılan kentlerimizi yeniden kurabilmek için yan yana geldik. Ülkenin her bölgesinden gönüllü üniversiteler, devrimcilerin, demokratların, yurtseverlerin, emekçilerin kendi lokmalarından bölerek ulaştırdığı dayanışma malzemelerini yıkılan şehirlere taşımak için yola çıktık. İlk günden beri ördüğümüz dayanışmayla yaralarımızı sarmak için seferber olduk. Baktığınız her yerde bir enkaz, her enkazın başında da bir üniversiteler vardır. Sokaklarda ve meydanlarda yıkımın sorumlusu iktidardır diye haykıran yine bizlerdik.
Devlet, evleri yıkılan milyonlara ne geçici ne de kalıcı bir çözüm üretti. Bir ayı geçen bu süreçte halkın en temel gereksinimlerini bile karşılayamadı. Barınma problemine dair bütün imkanlarını seferber edenler, dayanışmayı ören halkın kendisi oldu. Devrimcilerin çabalarıyla haftalar boyunca yaralarımızı sarmak için başlatılan seferberlik hala devam ediyor. Deprem bölgelerinde çaresizliğe terk edilen depremzedelerle birlikte kentlerimizi ve yaşamı yeniden kurmak için çabamızı yükseltecek, dayanışmayı büyütmeye, yaralarımızı kendi kollarımızla sarmaya devam edeceğiz. Yıkımın sorumluları halkın dayanışmasının önüne geçemeyecek.
Yüz binlerin katili saray rejimi.
Yüz binlerin katili saray rejimi. Yüz binlerin katili saray rejimi. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Gençliğin öfkesini örgütlenmesinden ve deprem yaşandığı saat itibariyle örülen dayanışma pratiklerinden korkan saray rejimi depremi bahane ederek ilk olarak üniversitelerin kapısını kapattı. Üniversite öğrencilerini yurtlarından apar topar sokağa attı. Afet yönetimini krize çevirenler, halkı ölüme mahkum edenlerin iktidarını sürdürmek dışında hiçbir amaçları yok. Üniversitelerin kapılarını kapatıp eğitimi kesintiye uğratarak kendi iktidarlarını korumaya çalıştıklarını görüyoruz. Üniversite öğrencileri olarak yurtların çözümü olmadığını, depremzedeler için boş konutların, otellerin, misafirhanelerin tahsis edilmesi gerektiğini bulunduğumuz her alanda ifade etmiştik. Kaynaklar depremzedeler için kullanılmalıdır. Başka hesaplarla kapatılan kampüslerin kapısına vurulan kilidin sebebi biz öğrencilerce aşikardır. Geçtiğimiz günlerde YÖK Başkanı'nın Nisan ayında üniversitelerin açılması için hazırlıkların tamamlandığını ve Erdoğan'dan talimat beklediklerini söylemesi de gösteriyor ki üniversitelerin iradesi çiğnenmeye devam ediyor ve kaderimiz bir kişinin iki dudağı arasından çıkacak talimata bırakılıyor. Gençliğin iradesinin yok sayılması hiçbir koşulda kabul edilemez. Söz, yetki ve karar üniversitelere aittir.
Yurtları değil, sarayı boşalt.
Emperyalizmin ve işbirlikçilerin saldıran, sömürüden ve yıkımdan başka bildikleri yoktur. Emperyalizm ölüm demektir, emperyalizm açlık demektir, emperyalizm yoksulluk demektir. Her an enkaz altında kalabileceğimiz evlerde yaşamak zorunda olmak demektir. on altı Mart Beyazıt katliamı ve Halepçe katliamında yitirdiklerimizi anarken tam da burada, Beyazıt'ta onların mücadelelerini sürdürmekten vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha haykırıyoruz. Gençlik bin dokuz yüz yetmiş sekizde de bugün de yılmadı. Ne bombalara ne baskınlara boyun eğdi. Tarih, tarihi çarpıştırarak halkın acısından ve yaşadığımız tüm yıkımların kendi iktidarlarını inşa edenlere karşı yaşamın her alanında, kampüslerde, sokaklarda mücadeleyi yükseltelim. Katılımcı kurumlar: Demokratik Öğrenci Meclisi, Devrimci Gençlik Birliği, Devrimci Gençlik Dernekleri, Devgüç, E H P Gençliği, H D K Meclisi, Gençlik Meclisi, Kaldıraç Üniversite, KÖZ, S G D F, Tipli Öğrenciler, Öğrenci Dayanışması, Öğrenci Faaliyeti, Öğrenci İnisiyatifi, Öğrenci Kolektifleri, Özgürlükçü Gençlik.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Halka hesap verecek.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma!
Basın açıklaması.